Merhaba arkadaşlar. Yine bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Yine Kadir kardeşimizin çarındayız. Onunla oynayacağız. Hayırlı bir şekilde oyunumuzu bitirelim. Her oyunda öyle diyorum zaten. Hayırlı bir şekilde oyunumuzu bitirelim. Aa, düştük bari devamını getirelim. Şuraya girelim. Öldük öldük. Daha sağ çıkamaydık oradan. Oh. Bizim takım sağlam ya. Bizim takım. Bakalım şu an KZ, Zepse, Piscesk. Josie öldü. MKZ'ye bakalım. MKZ alabilecek mi? Ne yaptın MKZ? Kaldı bize Black, Piskeç. Piskeç alır ya. Piskeç alır da canı az. Bence alamaz. Bileşik sen ne yapabileceksin bakalım. Haydi Bileşik, güveniyoruz sana diyeceğim ve öldün. Öldü öldü. Sen daha sağ çıkamazsın. Pisçek şu an tek başına kaldı. Ne yapabilecek? Spiker gibi konuşuyorum valla. Adam gördü seni. Enerji basıp gelmezse iyidir. Red'e oturdu o. Piskeç dedi ki keşke geri onu da alsaydım. Kaç kişi var onlarda? Bir kişi tam el. Tam el. Bak demedim mi enerji basıp gelecek. Dedim ve geldi bak. Bakın arkadaşlar şimdi biz bir adam alalım. Daha bir adam alamamışız. 8'e 8 vs atıyoruz. Yıkım. Atarım efsane. Kardeş atayım sana efsane. Atayım mı? Al. Attı kaldı vallahi haydi. Çıkar kafayı yenim. Şuradan da panel yemez ki.
Lan Tıfıl Reis. Abim çıksana be. Hayalet. Onu ver. Oo. Geçti bile. Tamam, o da gitti. Aldı gene. Kardeş ayıpsın. Adını alalım senin Zepse. Zepse neredesin? Al kardeş. Tıfıl Reis. Al abi al. Abi al. Al abi al ya. Tıfıl James'in silahını çaldı. Al kardeş al. Al al. Al lan. Yo, onu yakaladım ben. İyidir. Onu da alsaydık iyiydi. Ne yapak? Bizim takım aldı, helal olsun. Adamlar da herkes çıkmış ya. Arkadaşlar bu bölüm iyi. Ben burada 5-6 video çekerim. Kurt'la da çekeceğim arkadaşlar. Kardeş Tıfıl Reisimiz nerede? Sana atmıyorum lan. Tıfıl Reis abimizi açacağım. Al kardeş. Al. Al al. Hepsi senin olsun. Allah al. Bir tanesini de bana ver lan. Bir tanesi de benim olsun ya. Ben almayayım mı kardeş? Sen istemiyorsan almayalım. Neredeler? Bas bas bas. Kase attı be. Bir M500 çakamadık be.
Öldük. Buraya sıkışıyor arkadaşlar. Ben de biz klan savaşı atıyorduk. Adam buraya sıkışmış. Ben de diyorum bu niye burada ne yapıyor? Bir baktım adam sıkışmış. Bir de topladık adamı aldık vallahi. İşte bizim reisimiz ya. Tıfıl reis. Adamın dibisin be. Oy. Arkadaşlar şu an videoyu gece 2'de çekiyorum. Saat 2. Ben video çekiyorum ya. O yüzden sesim kısık gelebilir. Kısık sesle konuşabilirim. Ne yapayım? Reisimiz gidiyor ya. Alırsan almazsan bile canın sağ olsun reis. Bombayı kur şimdi, adamsın. Adamsın. Bak orada orada orada. Bak orada. Adam tıfıl almak için enerji basıyor abi. Nasıl bir şey ya? La gel sağ tık vur, vur ölecek be. Gidip enerji basıp geliyorsun ya. Tıfıl reisimizin yanında saygı duruşuna geçmen lazım. Çok abarttık değil mi arkadaşlar? Kusura bakmayın. Bak adam bile diyor. Adam tıfıl F basmana gerek yoktu diyor ama. Şurada bak. Ben çok oyunu şeye aldım. Eğlenceye aldım biraz şey yapalım. Kesin bunu da alacak. Ya oğlum bu barut hep beni alıyor ya. Ya da bu barut mu öbür barut mu? La buna legend alsaydık la. Yine tıfıl kaldı. Bu Saladin yine enerji basıp alır valla. Helal olsun. Helal olsun tıp. Tıfıl helal olsun. Bir kişiyi aldı ve Nemnon aldı onu. Bakalım bakalım bakalım. Şu an 6'da 4 gidiyoruz. Bakalım.
Arkadaşlar bu Kadir bizim klandan bir kişi. Çok değerli bir kişi benim için. Ya ben niye böyle şey konuşuyorum anlamadım valla. Niye böyle konuşuyorum bilmiyorum. Şurada da mı var lan? Ses kassam desem buradan kurtun sesini nasıl kasabileceğim? Kurtlar şu an bu bölgede. Bizim takım bastı, ben de şuradan bir basayım. Ona söylemedi la. Bizim adama destek. Ben kendime bir destek vereyim de sonra adama destek. La 6'da 5, 6'da 4'te şimdi 7'de 5 oldu. Bir adam aldık la. Bir elde 2-3 adam alalım ya. Şimdi 2 kişi kaldı. Bizde onlarda 3 kişi var. Bakalım. Rocket çaktı adam dibi ya. Adamsın. Rocket AT ile çakmış. Neydi onun adı? M neydi? Unuttum. Casey öldü. Sağ çıkamaz. Roçka ne yapabileceksin acaba? Bakalım. Ne yapabileceksin kardeş? Adam var mı pişler demiş. Ne var kardeş anlamadık. Çakamazsın kardeş. Adam nasıl dönüyor? Ölmemek için nasıl dönüyorsun? 4-2 yeniliyoruz arkadaşlar, herhalde yeneceğiz. Bakalım. Bakalım bakalım bakalım. Hayırlısı. Sen at silah. Ben sana atacağım. At. Wolf Team'in en iyi silahını atıyorum kardeş. Biraz ciddileş. Şuradan panel yer mi ya? Bastılar mı lan? Ba ba ba. Şarjörü fırladım, gel gel. Adamlar hepsi burada lan.
Onu da aldık, helal. Böyle iyi aldık ya. Şimdi Tıfıl Reis abi. Oo. O yedi mi ya? O adama attıysa helal olsun var ya. Biri gitti. Arkadaşlar arada uzun süre konuşmuyorum. Oyuna dalmışım, kusura bakmayın. Of, helal olsun. Bizimkiler oraya gelmiş. Video çok uzun olsa da kusura bakmayın arkadaşlar. Sizi sıkmak istemem videoda ama ne yapalım. Uzun oldu. Aha 4-4 oldu. Şimdi çok el çok şeyle geçiyor, dişli geçiyor, rekabetçi geçiyor. Daha iyi bu bizim için. Tıfıl Reis. Al kardeş, ayıpsın. Almasana alma oğlum, bu bana destek oluyor. Al al. Kardeş al. Tıfıl Reis sen al legend ya. Öbürleri almasın. Kezi bastı. Ben buraya çıkmam lazım. Hayır hayır, yapma yapma, ne olur yapma. Lan. Ben onu almam lazım. Ben nasıl alamadım onu? Pis çeksin abi, ben pis çeksin. Hepsini alırsan helal olsun ama alamazsın gibi gözüküyor. Yok la, iki kişi var. Aa, bu geldi Saladin. Saladin sağlam oynuyor, adama helal olsun. Full enerji basıyor ama. Sağlık olsun. Yenilirsek de sağlık olsun. <clears throat> Helal lan. Helal pis geç. Pis çiz. Ama tabii sipahi onu bırakır mı? Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Elvis'in sonra videoyu kapatırım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Boş olduğum için video depoluyorum valla. Hayırlı bir şekilde. Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.